Koronavirüs salgını tüm dünyayı etkisi altına aldı. Çin'den Avrupa'ya, Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne neredeyse tüm dünya bu ölümcül salgınla mücadele ediyor. Ölümler artıyor, virüs giderek yayılıyor. Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere şu ana kadar üretilen net bir çözüm yok. İnsanlar sokakları boşalttı ve evlerine çekilerek bu salgının bitmesini bekliyor. Sağlık çalışanları gecesini gündüzüne katarken bilim insanları da ilaç veya aşı bulmak için laboratuvarlara kapanıyor. Herkesin gözü kulağı ABD ve İsrail'deyken koronavirüse karşı ilacı bir Türk bilim insanı olan Profesör Doktor Ercüment Ovalı buldu. Daha önce yaptığı açıklamada 23 Nisan'da gelişmeleri duyuracaklarını söyleyen Ercüment Ovalı dün gece Twitter'dan bir sürpriz yaptı. Ovalı, 23 Nisan'da açıklayacaktık ama diyerek şunları yazdı. Bir aydır laboratuvarda çalıştığımız bir ilacın ismini 23 Nisan'da açıklayacaktık. Ancak o kadar etkili duruyor ki insanların hayatını kurtarabilir. İnsanların hayatından gün çalmak istemedik. Acilen Dornaz Alfa hastaların tedavisinde klinik testlere alınmalı. Kahramanlarıma teşekkür ederim. Bu müjdeyi aslında TÜBİTAK'ın düzenlediği konuşmamda ilacın ismini vermeden söylemiştim. 15 Mart'ta başlayıp 5 Nisan'da proje haline getirdiğimiz Dornaz Alfa projesine ait ilk sonuçları 23 Nisan'da açıklayacağız. Bu müjdeli haber kısa zamanda yayıldı ve sadece Türkiye'nin değil dünyanın gündemine oturdu. Peki laboratuvarda sabahlayarak koronavirüse karşı bu ilacı bulan Ercüment Ovalı kimdir? Başta FETÖ'cüler olmak üzere neden Ovalı'yı hedefe koydular? Profesör Doktor Ercüment Ovalı bir subayın oğlu olarak 1961 yılında Babaeski'de dünyaya geldi. Tıp eğitimine Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başlamış, ardından Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde İç Hastalıkları İhtisası, İstanbul Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ise Hematoloji Üst İhtisasını tamamlamıştır. 2009 yılına kadar Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Transplant Ünitesi sorumlusu olarak çalışmalar gerçekleştirmiş, aynı zamanda Türkiye'nin ilk hücre işlem laboratuvarını açmıştır. Henüz 38 yaşındayken profesör unvanını alan Ercüment Ovalı, 2017 yılında Amerika'dan kan ve kök hücreden yapay deri üretti ve bununla en iyi deneysel araştırma ödülünü aldı. Aşıdan önce üzerinde çalıştığı kanser aşısı nedeniyle hem İsrail hem ABD ilaç sektörünün hedefi oldu. Ovalı, FETÖ'nün hedefi olan bilim insanlarından biri. Ergenekon davasında İlhan Selçuk'la birlikte Silivri'ye ilk alınan isimlerdendi. Koronavirüse karşı ilaç ürettiğini açıklayan Ercüment Ovalı'nın bu icadı gerçekten işe yarayacak mı hep birlikte göreceğiz. Eğer işe yarar ve salgının önüne geçerse Ercüment Ovalı ismi tarih kitaplarında yerini alacak.